Terörler, evet, terörler counter'a geçmek istiyor. Team swap olacak şimdi. Woxic var. Evet.
Evet, Endless Energy'ymiş bulamadığımız ikinci E. 2 saattir. Şimdi bakalım bütün maçlarımızın gidişatını değiştirebilecek bir durum olacak mı? Sürekli counter tarafının üstün geldiğini gördük.
Evet. Son maçımız başladı. Team 11 counter tarafında, Endless Energy'de terörist tarafında olacak.
Hayırlara vesile olsun.
Woxic AFK report report.
Woxic'te niye kaldıysa evet, report report hakikaten.
Evet, yavaş yavaş bir B'ye doğru yanaşıyor Endless Energy. Decoy'larını atmışlar. Evet, ilk kill geldi.
Ah, kötü bir HS'nin.
B'de olduğunu söylediler. Şu an oh.
Phil Sokulos da iyi çekti Sasuke. MTA Fik. MT Fik herhalde. <laughs>
Evet, bir kill almayı başardı. İkinci kill'e de çok yakında orada Visser, Yolandi.
Ama evet.
Çok yakında alamadı. Sadece Woxic ölmüş oldu. Gördüğüm kadarıyla doğru mu görüyorum? Evet.
Aynen öyle.
Sasuke 3 kill ile taşıyor. Şu an için terör takımında da Yolandi bir kill almayı başardı.
Josip sadece tek şu an mid'e bakıyor. Diğer kısım A tarafından basmak üzere. Alt tarafı geçti. Bakalım. Woxic'ten biraz agresif bir hareket. Onu yapması ne kadar mantıklıydı yani.
Evet, biraz riskliydi Smoke'un içine girip onu yapması. Fakat ölmeden kurtulmayı başardı.
Ay, hasar bile almadı neredeyse. Enteresan.
Evet, yavaş yavaş A'dan sızmaya çalışıyor. Terör takımı Yolandi ortada bir kill aldı açılan counter oyuncusundan. İkinci killini Phil Sokulos aldı.
Metafikmiş.
Evet, Phil Sokulos ikinci killini de aldı. Şu an Sasuke kaldı sadece counter takımında. Bir eco round'a göre Endless Energy gayet iyi bir round geçiriyor. Derken bir headshot yedi sanırım orada Sasuke. İkinci killini almayı da başardı. Şu an 2'ye 1 durumda Endless Energy önde. Bombayı kurdular. Bakalım P90'ıyla maçı çevirebilecek mi?
Evet, bu sefer bakalım 2'ye 1'de yani durum.
Round'u daha doğrusu.
Ve 1'e birleşen bir durum görebiliriz ama canlar düşük. Ve güzel bir şekilde burada bak ilk defa 1'e 1 oldu durum. Güzel.
Sasuke değilse ne diyoruz? Onu bir arkadaş da yazsın o zaman. Doğru okuyalım.
Sasuke mi desek?
Bilmiyorum ki, yazacak herhalde. Şey işte bu. Hani çemkirip daha sonra doğru okunuşunu yazmama. <laughs> Paylaşırsanız biz de paylaşırız sizlerle, merak etmeyin.
Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim?
Mahmut diyek. <laughs> Evet. Nedense şu an yatan bir arkadaşımız da Atex'te burada.
Evet, harita dağılmış durumdalar.
Sasuke'ymiş.
Bomba rampaya yakın terör tarafında. Yavaş oynayacaklar. Birer round alındı.
Evet.
Sasuke oradan hızlıca girdi.
Sasuke'ymiş abi. Daha kolaymış.
Sasuke. Daha iyiymiş peki.
<laughs> Bu arada çok kötü bir flash sektiğini gördüm ben şeyin arkasından. Vizier'ın. Yanlış bir flash atıldı orada. Calyx güzel bir şekilde burada headshot'ı çekiyor Wingford'a. Bu maçın nickleri öldürdü bu arada bizi şu an.
Sasuke. Peki. 4'e 2 durumda şu an. Team 11.
Çok kafa kafaya hakikaten gidiyordu derken durum 2'ye 1.
Bu arada Calyx CZ'siyle bayağı coşturdu ortalığı. Birebir durumda şu an.
Aynen, çok kafa kafaya bir mücadele bu maç.
Keleşi var. Bombayı kurmak üzere.
Bombayı da kuruyor.
Fake yaptı plant'i. Evet, şu an gördü konektörde olduğunu. Bombayı kuracaktır muhtemelen. Şu an nerede olduğunu ve silahını biliyor.
Aynen. Bakalım. Zamanı oynaması aslında daha büyük bir fırsatı çünkü zorluyor şu an ama
Evet ama orada MTA Fake. Onu nasıl okuyacağız? Hadi bakalım. MTA'nin de yapabileceği şeyler sınırlıydı.
Tevfik'miş galiba.
Bence en iyisini denedi orada elinden gelenin. Ama alamadı.
<laughs> Metafik'miş o da.
Metafik peki.
<laughs> Müttefik, münafık yazanlar var. Metafik peki. Voxic bunu okuyabiliyoruz. Feel so close. Allah razı olsun. Orta iki İngilizcemizle okuyabiliyoruz bunu da.
Aynen. <laughs>
Güzel. Ortaya hain girdiler ama evet.
Mutfak diyen var. Madafaka de geç diyen var.
Yolandi. Yolandi burada çok ortada kaldı. Ama gene de almayı başardı yani.
Evet, Rolandi zor pozisyonda almayı başardı. Short'tan gelen Sasuke golüyle aldı. Flash şu an hatta Hatex Flash'tan sonra hemen çıkıp kill almaya çalışacak.
Güzel bir şekilde çekti gerçekten.
Sasuke oradan aslında iyi kendini sakladı ama tabii çok açıkta kalmıştı. O. Inkbor. Metafik şu an tek başına.
Evet, Hatex orada kill almaya başardı.
İlk defa gözlerim yaşarıyor şu an Hüso. <laughs> Yani terörler kazanıyor.
Terörler 3-1 şu an önde.
Yani Endless Energy, sonsuz enerjileriyle yardırmaya devam ediyorlar.
Endless Energy.
Bakalım bu el bayağı keleşler mi M4'ler mi durumumuz var.
Evet, counter'lar silahlarını çektiler. Bomba B tarafından gidiyor. 3 rampa var.
Wow.
Burada bir FK yapıp B'ye dönme durumu muhtemel.
Mago'dan evet iyi gömdü bu arada Cesup.
Bombayı henüz göstermiş değil sanırım Endless Energy. Evet, hızlı bir A'ya giriş gerçekleşti. Fakat evet, B, bomba da B'den ilerliyor.
Bomba evet B'de şu an fake atıyorlarsa da çok riskli bir fake yani. Bütün takım burada. Bu sefer kötü yakalandılar gerçekten. Woxic burada 3 kişiyi çekti.
Evet.
Ama bomba kurulacak mı?
Bombayı, evet, şu an herkes şu an B'de birebir durumdalar.
Yok. Çok güzel bir fake attı bu arada Yolandi. Ama tek başına 3 kişiye direnebilecek mi acaba? Nerede yatacağını bilmiyoruz şu an. Mutfak kısmından geleceklerini düşündüler. Ama şu ana kadar... Evet, Yolandi bir kişi daha çekmeyi başarıyor. Şimdi mutfaktan geldi.
Metafik almayı başardı.
Metafik evet. Burada Yolandi'nin peynine vuruyor.
Aslında orada yani A fake'i çok zorladılar.
Gerçekten yani çok zorladılar ve o sırada B basamıyordu.
Yani hani rampadan biraz pushlayıp bombaları yağdırıp sonradan geri dönebilirlerdi.
Hı hı. Arkasını kötü verdi. Ama bu şekilde güzel bir şekilde eli almayı başardı Team 11. Bu sefer B mi gidecekler acaba?
Evet, 3-2.
Yok, gene A tarafına zorluyorlar. Bu sefer bomba da A tarafına doğru. Evet. Büyük çoğunluk. Hatta herkes A bölgesi üzerinde. Bu sefer B'ye iki kişi yolladı ilk başta Team 11. Burada spreyler geliyor karşılıklı. Ama henüz birbirini düşürebilen bir oyuncu olmadı. Bakın bombalar geliyor. Yolandi'den de bir bomba gelecek. Tutturabilecek mi? Yok.
Şu an bombaları yerleştirdiler. Smoke'ları falan hala girmiyorlar. O smoke'lar dağılacak.
Girmiyorlar evet.
B'ye dönmeyi düşünüyorlar muhtemelen. Bir kişi rampada kaldı yine dikkat dağıtmak için.
Aynen de öyle. Şu an B'ye doğru gidiyor.
Orta pushluyor Team 11 tarafında yavaştan. Ve muhtemelen görecek şimdi bombanın kaçtığını.
Ama bunu yapmak için çok geç kaldılar. Evet.
Ve gördü. Evet, bombayı şu an orada gördüler.
Counter'larda biraz biraz geri çekiliyorlar temkinli bir şekilde.
Aynen, birisi mid'e doğru bakmaya başladı zaten. Bomba tekrar A'ya geri dönüyor.
Yalnız fake'in fake'i. Evet.
Evet, fake'in fake'i oldu. Ama zaten dediğin gibi tespit edildikten sonra yapacakları çok bir şey yoktu derken ortaya bakan Wingboard'a düşüyor burada Mago'ya. Woxic de gene Yolandi'yi çekiyor. Ama burada Jusif ve Atex güzel bir şekilde gene Calix'le Mago'yu çekti. Woxic'i de düşürdü burada Atex.
Şu an 2-1 durumda konektörden geliyor Team 11'in sonuncusu Sasuke. Görebilecekler mi? Muhtemelen şu an anladılar nerede olduğunu. Ama almaya başaramadı Atex.
Aa, bir an, evet, bir an takılır gibi oldu benim de bilgisayar. O sırada ama almayı başaramadı. Normalde rahat alacaklarını düşündüğüm bir canı var Yusuf'un. Hiç hataya mahal vermeyecek bir durumda. Ama o bir can doğru anda, doğru yerde bütün oyunu çevirebilen bir şey.
Evet, iyi yer tuttu. İyi yer tuttu. Gerçekten orada. Bir enerjiyle maçı, round'u en azından almayı bildi.
4-2'ye getiriyor ama maçlarımız çok çekişmeli devam edecek gibi. Bu akşam muhtemelen sabah 5'e doğru yayını kapatırız.
Gibi görünüyor, evet. Bu maç diğer maçlar gibi olmayacak gibi görünüyor.
<laughs> Onun çizgisini, evet, hissiyatını şu an yaşattırdı bize. Bakın ortadan Calix'i çekip trade oldu. Güzel. Atex çekti. Yolandi bakalım Sasuke'yi de buradan güzel bir şekilde çekebiliyor. A'yı zorlayabilirler birazdan. Ama Atex burada kötü. Oo!
Oo!
O ikinci çekiş inanılmazdı gerçekten. Ben direkt düşeceğini tahmin ederken bir anda bir keleş HS'si her şeyi değiştirdi. Yolandi bombayı kurdu ama
Yolandi bombayı kurdu. Woxic, o ne? Ah, ne oldu orada?
nasıl bir şeydi o, ben anlamadım ki.
Atex bir an dondu mu? AFK mı kaldı? Ya da görmedi mi geldiğini?
Bilmiyorum, hiçbir tepki yapmadı hakikaten. Sabit durursam görmez beni falan diye de düşünmüş olabilir.
Oo.
Oo. Müttefik çekti, güzel.
Yolandi bir kişi daha almayı başardı ve teröristler kazandı.
Yolandi ve evet, durumu 5'e 2'ye getirdi.
5'e 2 oldu. Yolandi akıyordu.
Yalnız terörlerin bu üstte, daha doğrusu bu haritada oynamaların genel olarak zaten bomba kuruyorlarsa zor oyunlarının durumunda 5-2 olan durum, teamler değiştikten sonra iyice burada enerjinin tarafına geçebilir belki. Geçirtebilir oyunu. Yani şu an öyle bir görüntü veya hissiyat çeşidi gösteriyor. Çünkü biliyorsun bütün maçlarımız team swap'lar olduktan sonra birazcık neşelenmeye, birazcık hareketlenmeye başladı.
Evet. Şu an terör tarafında 1 Galil 4 Keleş var. Team 11'e baktığımızda 3 FAMAS 2 M4A1S görüyoruz.
Aynen.
O Woxic orada güzel bir kill aldı.
Woxic Wingboard'u gene evet düşürdü.
Çok hızlı oynuyor sanırım terörün bazı oyuncuları.
Evet.
Fazla hızlı oynuyorlar.
Wingbor burada hızı düşen oldu hep. Benim gözüme çarpan.
Scoreboard'a baktığımızda da evet, senin tahminlerini tutuyor istatistikler.
Hı. Yolandi domine etmeye başladı.
Yavaş oynuyorlar. Woxic bir kill aldı. Woxic ikinciye çok yakın.
Kaçırıyorlar. Hala öldüremediler Woxic'i. Ve Woxic burada bütün <laughs> ve evet, Woxic son anda Hatex'e düşüyor ama arada gerçekten o spreyde evet daha çok yaradı ve ölmemesini sağladı.
O smoke Woxic'e daha çok yaradı orada.
Zıplaya zıplaya tavşan oldu belki ama sonunda eli getiren, oyunu çevirttirmeyi başaran hareketlerden biri oldu. Durum 5'e 3. Team 11 son turu, son roundu aldı. B zorlayacaklar galiba. Şu an mid'e doğru bir tespit oldu.
Evet, mid'de şu an gördüler bombayı da.
Evet, tespit edildi.
Herkes mid'e akıyor.
Çok kötü bir durum olabilir bu şey için.
Hızlı bir short gelecekti. Smoke'tan dolayı gelemedi.
Enerji için. Evet. Yani mid'den zorlamak bana bile kötü bir fikir <laughs> olarak geliyorsa.
Ya smoke'layamadılar.
Evet.
O şey short'taki smoke kim attı daha doğrusu? Mid'e yakın olan smoke kim attı? Counter'lar attıysa o smoke kazandırdı bence round'u.
Yani son bu belki 9 round'un en hızlı ve en kolay roundlarından biri oldu Team 11 için az önceki. Taktiksel bir hata yaptı burada Team 11. Pardon, Team 11 diyorum, Enerji.
Evet, Calyx bir kill aldı.
Ve Team
Mac bir kill aldı orada.
11 bu ivmeyle aynen devam ediyor. Aa, Woxic 2 kişi aldıktan sonra.
Woxic pistolle de killini almayı başardı.
Aynen öyle ve teke düşürdü yani.
Woxic bayağı akıyor.
Woxic gerçekten şu an oldukça domine edici bir oyun tarzı sergiledi.
Bomba Terror Base'de.
Rüzgarı kendi tarafında oldukça hızlı ve etkili çevirdi Team 11 burada.
Bombayı bıraktık. Kill alma derdinde şu an. J-Sip diye okuyacağım onu.
Bakalım.
Burada counter'lar çok güvenli oynuyorlar.
Evet Yusuf zaten şu an...
Evet, bir kişi daha vardı. Tabii tahmin edemedi onu muhtemelen.
Aa! <laughs> Evet, bıçakla kaçmaya çalıştı ama olmadı. Ters tarafta tahmin etti. Bir şey tahmin etti ama yanlış anda, yanlış zamanda tahmin etmiş oldu. Bu el bakalım. Evet, bir swaplar oldu. Muhtemelen
Evet, counter takımında 2 AWP, 1 FAMAS, 2 M4 A1S, terörde 4 keleş ve 1 AWP derken 2 kişi öldü zaten.
derken iki kişi çekildi bile. Team 11 gerçekten şu an oyunun gidişatını değiştirmeye devam ediyor. Bakalım Yolandi'den ben bir şeyler bekliyorum o AWP ile. Calyx'i devirmeyi başardı şu an.
Bakalım devamını getirecek mi? Burada bombayı Yusuf'e bırakıyor. Yusuf ama burada derken Wingbor Woxic'e gene kurban oluyor. Son bir dakikaya giriyoruz. Takım ayrılmış durumda. Yolandi Smoke'un içerisinden biraz daha zorlarsa görecek karşısındaki rakibini. Ama burada mütefiğe düşüyor ve Woxic gene gerçekten öyle.
Oh. Woxic rampada esiyor yalnız ya.
Giuseppe'yi de düşürdü. Son bu maçla birlikte sanırım 4'e 0'lık bir seriyle karşı karşıyayız Team 11 tarafında. Artık enerjinin bu gidişata bir dur demesi gerekiyor ama bu el Eko gitmiş iki kişi. 3 kişide de tek var. Tek nine'lar.
Bir kişide de P150 sanırım o.
Evet, galiba Pistoler gitmiş onlarda.
Evet, smoke'lar, bombalar yağdı. A'ya hızlı girecekler.
A'ya hızlı giriş olacak ama o AWP'ler çok izin vermeyecek gibime geliyor bana.
Ekko bir şekilde.
Güzel smoke gitti bu arada.
Şu an içeri girdiler. Aslında gayet kolay bir şekilde.
Çok kötü bir tabanca geldi Phil Close'dan ya.
Konektör tarafında
Çok avantajlı bir pozisyondaydı gerçekten. Daha aksiyonlu bir şey izlemek isterdim ama. Wingbor burada güzel bir HS atıyor.
Calyx arkaladı bu arada.
Evet, şu an ivme gene Team 11 tarafına dönmüş durumda.
İki kişi var. Birisi evet. Team 11 7. winini de almış oldu. Durum 7-5. 3 round daha var ilk yarının tamamlanmasına.
Orada Phil So Close'un çok büyük bir avantajı vardı ve bunu heba etti. Yani Smoke'tan çıktıktan sonra dibinde bir CT beklemiyordu çünkü. Burada onun da ne yazık ki etkisi kötü oldu. Yoksa iki kişiyi oyundan devirme ihtimali yüksekti. Ve burada Endless'ın ihtiyacı olduğu oyunu getirtebilecek adam olabilirdi. Ama ne yazık ki bu gerçekleşmiyor. Calyx burada. Mid'in, evet, ortadan iyi uzadı.
Calyx bir kill aldı. Oh.
Yolandi burada AWP'sini konuşturuyor.
Yolandi.
Devam edebilecek mi? Önemli olan o. Şu an bireysel artık iyi oynayışın götürmesi lazım derken 37 canı bırakan bir bomba yiyor kendisini Yolandi. Ama bir kişi daha çekmesini engellemiyor bu.
Oh. Balkondakini de öldürdü. Yolandi bu round aktı bayağı.
Aa, bak aradan şeyden kaçtı, smoke'un içerisinden. Aynen. Durum 4'e 3 şu an.
11 hala bu roundu alabilecek durumda. Bomba T-Base tarafında muhtemelen A'ya doğru yönelecek.
Aynen öyle. 50 saniyeleri kaldı. Burada artık yatmacalar başladı. Herkes birbirinin bir yerden çıkmasını bekliyor. Hareket etmesi gereken tabii ki Endless Energy burada.
Bir tane A tarafında ev altı var. Bir tane mutfak tarafı var. Bir tane de B'de tam ortalamış durumda.
Şu an fake flashlar dikkat çekmek için.
Son 20 saniye artık işler ciddileşiyor ve ne yazık ki A'ya 2 kişi, yani bu şekilde çok büyük bir şey başaramayacaklar.
20 saniye. Ev altıyla şu an çatışma olmak üzere.
Yolandi düşürüyor ama işte çalışmadı. Burada Team 11 Müttefik gene Yolandi'yi çekmeyi ve takımın belki en iyi oyuncularından birini düşürmeyi başardı.
10 saniye. 8.
Bomba kurulacak ama.
Evet, bomba kuruldu.
Burada
Metafik Jungle'ı aldı.
Hatex'i kötü çekti. Evet.
So Close'un artık bombayı savunması şart.
Bakalım 100 can burada Feel Close'dan iyi bir tahmin gelmesi gerekiyor. Ve gerçekten de öyle.
Evet, Metafik. Orada evet. Oradaki smoke round'u kazandırdı.
Feel So Close'un az önceki hareketinden sonra şu anki olay çok bana normal hani gelemedi ne yazık ki. Bunu demek istemezdim belki ama kötü bir durumda kaldı. O olayı Hetex'in taşıması gerekiyordu. Bunu az önce başaramadı. Ve durum 8-5.
8-5. Aslında orada Endless Energy bayağı akıllıca bir şekilde A'ya sızmayı başardı.
Evet.
Fakat ben minimap'ten gördüğüm kadarıyla otomatik kamera göstermedi ama minimap'ten gördüğüm kadarıyla ev altını kontrol etmedi bombayı kuran. Ve bombayı kurarken öldü. Orada zaten bir tane bedava kill verdiler.
Aynen öyle. Yolandi'nin düşmesi zaten en büyük ivmeyi kaybettirdi orada. Endless Energy'ye. Evet, Team 11 gene burada temiz bir şekilde oynamaya ve o durumu 5'e 1'e getirme noktasına almış oldu ve evet, Woxic gene konuşturdu.
Evet, Toxic yine rampada killini aldı.
Wingpor'u da deviriyor burada. Durum 9'a 5. Bir tur sonra takımlar değişecek. Evet. Endless Energy mid'e gene gidiyorlar. Az önceki turların bir tanesinde bayağı kötü bir yenilgi almışlardı ama bu sefer iş değişti gibi.
Oh! Ortadan iyi bir push geldi Endless Energy'den.
Ama 2-2 trade oldu şu an. 3'e 3 durum. Burada ani bir HS daha lazım. İki takımdan da.
Bomba çok ortada, konektöre yakın.
Aynen öyle.
Short mu konektör mü? Short mu konektör mü?
Mütefiğe doğru bakıyor Etex.
Konektöre doğru bir Vertex ilerliyor. Yolandi balkona sızmış durumda.
Yolandi'nin bu oyunu, bu eli taşıması lazım ama Sasuke çok büyük <laughs> bir başarıyla tahminini yaptı ve doğru tahminini de yapmış olduğunu gösterdi.
Oh.
Yolandi'yi gafil avladı. Durumu 3'e 2'ye getirdi. Endless Energy'nin bomba kurmaya yakınlaşması lazım.
Vertex short'u flashladı.
A'ya doğru ilerliyor.
40 saniye.
Woxic güzel bir noktada bekliyor. Jusip fark edemeyecek galiba.
Ama aradan kaçmayı başardı.
25 saniye.
Woxic burada birbirini tespit edemediği için Yusuf'un burada güzel bir şekilde atışlarına yenik düştü. Bombayı da kurmayı başardı. Bakalım yeterince dayanabilecek mi?
Evet, ev altını bombalıyor. Ninja da olabilir. Baktı, göremedi. Rampaya ve City'ye bakacaklar.
Güzel ama ne yazık ki işte 2'ye 1 kalmanın durumu böyle sıkıntılar yaratıyor.
Oh!
Bir oyuncu evet ilkini güzel aldı ama ikinci adama sen direkt nerede olduğunu ve hangi pozisyonda olduğunu bu şekilde gösterdiğin anda bu kadar iyi oyunculara karşı ne yazık ki bütün ivmeni ve avantajını, inisiyatifini kaybediyorsun.
İlkini güzel aldı aslında ama. Evet. 10'a 1 Team 11 ilk yarıyı önde bitiriyor. Şimdi takımlar değişiyor. Team 11 terör tarafında, Endless Energy counter tarafında.
Bakalım comeback is real mı bu maçta göreceğiz artık. Very very real mı? <laughs>
Aslında hani aynı performansı sergilerse Endless Energy 15'e 15 bitmesi gerekiyor.
Gerçekten de öyle.
Hala ortada sayılır aslında maç ama tabii ilk el performansı çok önemli burada. Round'unu almaları gerekiyor Endless Energy'nin.
Gerçekten de öyle. Burada Wingbor'un
Bomba A'ya yakın.
kamerasındayız ama ne yazık ki Yolande düştü hem de.
Yolandi düştü. Feel so close. Azaldı. Oh.
Mütefa burada çekti. Voxy'yi çok güzel çekiyor Mütefik'ten ama Sasuke Yusuf'u çektikten sonra şu an Feel So Close'da Mago'ya yenik düşüyor.
Metafik feel so close. Oh. Bir daha aldı Mako.
Evet, X burada güzel bir HS. Wingbar gene yanlış bir yer derken durum 2'ye 1 ve
Evet. Team 11 pistol round'unu alarak avantajlı durumda.
evet, istediğimiz gibi olmadı.
2 round daha kazanma ihtimalleri var. Eğer bu eco round'a el vermezlerse. Counter tarafı tabii bunun farkında olduğu için bir tane force gördük. Hatex Scout aldı.
Aynen öyle.
4 tane de 5-7 görüyoruz.
Şimdi gene zıplayarak B'yi kesme girişimi ve burada Atex bakalım. Oyunu çevirtecek hamleleri yapabilecek mi? Göreceğiz.
Evet. Scout'la sıkıyor ama henüz hasar veremedi.
Ama henüz bir şey isabeti yok. Woxic burada.
Woxic 1, Mago 1.
Aynen öyle. B tarafını düşürmeyi başardılar. Team 11.
Yolandi arkalıyor şu an. Henüz kayıp vermiş değiller. Hala kayıp vermediler. Bir tane kayıp verdiler şimdi. Feel So Close balkondan.
Yolandi'den güzel bir HS geldi. Bakalım Yolandi bu işin gidişatını değiştirebilecek mi? Ama Sasuke onun nereden çıkacağını çok iyi tahmin ediyor. Sasuke. Sasuke diyorum hala. Ve burada Woxic'te Feel So Close'u bitirerek Team 11'e 12. galibiyetini getiriyor bu maçtaki.
Evet, 12'ye 5 durumda.
Tamamen midden yardıran bir CT görüyoruz.
Şu an Ekolar.
A tarafına da şu an girdi neredeyse. Bomba da yukarıdan geliyor. Team 11 gerçekten bu ivmeyle şunu görüyorum ben.
Evet.
Rush'acak bir Team 11'e karşı koymaya çalışan bir burada Endless Energy oldu ama yanlış tarafta kaldılar. Terslerine kaldı ve Team 11 burada başarılı olan oldu.
Evet, rampadan rastlalar bir ihtimal oradan karlı çıkabilirler.
Evet. Yani tahmin ettiler Rush'ı ama yanlış tarafta kaldılar.
Evet, Sasuke burada kill almayı başardı. 13-5 oldu durum. Tabii para durumları nedir counter'ların? M4A1S'ler çekildi, bombalar çekildi. Zırhlar kısmen çekildi.
Benim olayım şu an düşüncem. Yani bu el gitti kaldı eli. Gerçekten eğer bu eli almayı başaramazsa Endless'ın işi çok çok zor. Ama Giuseppe çekiyor Calyx.
Calyx bir kişi aldı.
Sasuke de burada Phil Sokulos'u evet tamamlıyor.
Sasuke tamamladı.
Bakalım Woxic burada işte Justin yapamadığını, pardon Phil Sokulos'un yapamadığını burada yapmış oldu ve durumu 4 pardon 3-2'ye getirdi. Woxic burada güzel bir şekilde Wingbor'u da evet arkalıyor.
O box.
Sasuke'den de Atex'e bir HS görüyoruz.
Evet, 14'e 5 artık Team 11 maçı kazanmaya çok yakın.
14'e 5. Bundan sonra çok zor.
2 round daha aldıkları zaman maçı kazanmış olacaklar.
Evet, son maçımızın son iki roundu arkadaşlar. Muhtemelen pardon pardon.
Öyle deme, öyle deme. <laughs> Sonra taraf tutuyor, yok her şey belli falan diyorlar.
Yani son iki roundu olabilir. Aha, muhtemelen. Yani bu ivmeden sonra çok zor çünkü. Gerçekten çok zor. Ben o ilk değişiklikte çok ümit ettim bir an maç oldukça çekişmeli gidecek diye ama Endless ne yazık ki arkasını alamadı bu gücü. Bakın Mago'yu devirebilecekler mi burada? Artık 3'e 1. Evet, Wingbor burada Mago'yu çekmeyi başardı. Bombayı da kuruyorlar. Aa,
Evet, bomba kuruldu. Şu an 2'ye 4 kaldılar.
Yusuf'tan niye böyle bir hareket geliyor? Artık bıraktılar galiba.
Evet.
Evet, terörler oyunu kapandı.
Tek kayıpla Team 11 bu roundu almayı başardı. Evet, maç sayısı geldi. Team 11 15-5 yaptı durumu. Skor tablosuna baktığımda Vox için terör tarafının Team 11'in en başarılı oyuncularından biri olduğu görülüyor. Ki Mago da çok gerilerde değil.
Evet.
Çok yakın oyuncular birbirlerine.
Tabii Yolandi çok ölmüş.
Endless Energy tarafında Yolandi başı çekiyor.
Hı hı.
Bir terörler hızlıca girdi. Team 11 hızlı girdi A'ya.
Evet, Calyx'teyiz şu an.
CT smokelanmış hızlı bir şekilde.
Bırakmışlar şu an tamamen.
Aynen, evet.
Şu an bırakmışlar yani. Bomba bile kurulamadan oyun bitiyor arkadaşlar. Çok hızlı bir sonlanma oldu. Arap atı gibi. Maç sonradan açıldı gerçekten ve Team 11 16'ya 5'lik bir galibiyetle sonunda da yaklaşık galiba 12'lik 13 maçlık bir seriyle bu maçı da sonlandırdı.
Evet.